Kalmıyor. Bakın, geçenlerde bir köşe yazısı okudum. Köşe yazısı, hadi söyleyeyim e, müellif, e, muharririnde Ayşe Böhürler Hanım'ın. Kur'an mı, Risale mi okumak? Dün bir arkadaşım odama büyük bir soruyla girdi. Ayşe, acaba Risale mi daha çok e, satılıyor yoksa Kur'an mı? Ben de azar hazır. Bu da nereden çıktı? Tabii ki Kur'an. İkisi birbirini karşılaştırılabilir mi? Birisi temel bir metin, diğeri ise bir harekete özgü dini yorumları içeren bir kitap. Gelirken radyoda duydum diyor muhatabı. Sanırım Mehtap Radyo idi. Dini soruların cevaplandığı bir programdı. Bir kişi Kur'an okumak mı daha sevap yoksa Risale okumak mı diye sordu. Bu soruları cevaplayan şahıs, Kur'an okumak sünnettir, fıkıh okumak farzdır. Bu nedenle Risale okumak farz. Daha sevap. Geleceği yer buradır. Hiç şaşırmayın. Bunu söylemekle yiğitlik etmişler. Yani söylemese de zaten öyle gösteriyor. Çünkü yıllardır, on yıllardır ellerine Kur'an veremediğim Risale okuru kardeşlerimin ne durumda olduğunu biliyorum. Öyle ki bu zaten Kur'an'ın tefsiri diyor. Ya bu demektir ki Kur'an'ın yorumu. Yorumu. Yorum Nas'ın yerine geçer mi? Yorum Nas'ın yerine geçerse suyu da tavşanın yerine geçer. Olur mu? Yorum Nas'ın makamına geçerse Nas nereye gidecek? Nas'ı nereye koyacaksın? Yorumla namaz kılabilir misin sen? Hayır. Yorumla ibadet edebilir misin? Yorumdur. Yanlış da olur, doğru da. Benim yorumum için de geçerli bu. Dolayısıyla biz Kur'an'ın tercümesinin bile yorum olduğunu söylerken sen sistematik bir tefsir olmayan risaleleri nasıl kaldırır da e bu Kur'an, bunu okursam Kur'an'ı okumuş olurum diyebilirsin? Ben eğer üstada böyle söyleselerdi onun da razı olmayacağını düşünüyorum. Ona da haksızlık ve hakaret olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu, bakınız, paralel din orada kalmıyor. Paralel Kur'an'ıyla geliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani paraleller bir yerde kalmıyor. Dinde ne varsa onda da o olmaya başlıyor.
Onda da o olmaya başlıyor. Yani Peygamberimize yüklenen o ışınlama, o buharlaştırılan termodinamiğin konusu haline geliyor Peygamberimiz hayatın değil de görüyorsunuz. Efendim, o buharlaştıran, o ışınlanan peygamberin yerine neyi koyacaksın? Elbette birini koyacak. Birini koyacak, onu gözüne kestirmiş. Onun için onu onun yerine koymak için onu yerinden etmesi lazım. Onu şutlayıp havaya atıyor. Onun yerine birini koyuyor ama. Dolayısıyla çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Ben burada olayları ve kişileri konuşmuyorum, ilkeleri konuşuyorum. Şöyle bir manzara. Ben birkaç kaynaktan duyduğum içinde olamam. Çünkü e, o yapının içinde olmadım. O geldi diye bir olay var. Bu genelde öğrenci evlerinde veya sohbetlerde ilerlemiş, belli bir yılı aşmış sohbetlerde yapılan bir mizansen. Bir gün efendim bir mizansenle ayarlanıyor her şey. Herkes ruhen hazırlanıyor. Bir ön hazırlık yapılıyor. Haydi hep beraber salavat okuyacağız deniliyor. Ee, salavat okursak o gelirmiş. Şimdi Allah aşkına bunu destekleyen bir tane ayet yok. Kur'an böyle bir şeyi asla desteklemez. Dedim ya, ruhun gelişi, ruhun hareketi, bedensiz hareketi İslam'a ait bir inanış değildir. Onun için, onun içindir ki ahirette diriliş haşr-ı ecsat, yani cesetlerin oraya has cesetlerin de dirilişiyle gerçekleşecek. Anlatabiliyor muyum? Çünkü cesetsiz ruhun hareket etmesi İslam'a ait bir inanç değildir. Böyle bir inanç İslam'ın değildir. Şamanizme aittir. Hermetizme aittir. Efendim gnostisizme, her türlü batıniliğe aittir. Zerdüştizme aittir. Zerdüştlüğü özünde nur teolojisine dayanır. Nur sistemine dayanır. Ama İslam'a ait değildir. Onun için hatta hatta bu konuda bu konuda Çin Taoizmi de yin ve yang, yani karanlık ve aydınlık. Aydınlık nur, oradaki aydınlık nuru temsil eder. Yin nuru temsil eder. Dolayısıyla bu anlamda İslam'ın böyle bir inancı yoktur. Zaten böyle bir inancın önünü açtığınızda hiçbir yerde duramazsınız. Kimin ne yaptığını anlayamazsınız. Artık rüyalar devreye girer.